Kardeşim etkinlik alanına git. Git çabuk git, hadi hadi hadi. Orada efsane lootlar var. Bak sana söz veriyorum. Oradaki lootlarda A M R var. A V M var. Groza var. P doksan var. Ve ne istiyorsan var.
Abi bak yalan söylemiyorsun değil mi?
Yok yok kardeşim, beni orada öldürdüler diyorum ya sana.
E öldürenler senin lootuna ya da oradaki lootlara bakmış olmaz mı?
Ya kesin bakmamışlardır kardeşim. yüzde altmış ihtimalle bakmamışlardır.
Ya abi bak yüzde elli deseydin gitmeyecektim ama yüzde altmış dedin, kesin bildiğim bir şey var.
Ya tabii ki tabii ki. Sen sür durma, tamam mı kardeşim? Ben sana söz veriyorum, oradaki lootlarda A V M çıkarsa ya da A M R çıkarsa sana vereceğim.
Bak söz verdin ha. Söz verdin. Ya bak boşuna gidiyorsak var ya. Ulan yanlış yapıyoruz. Drop var abi, drop'a gidelim mi?
Ya geldik zaten kardeşim modaya. Boş ver drop'u.
Ya abi bak sana güvendim. Neyse ya tamam hadi bakalım.
Kardeşim sana bak söz verdim, söz verdim. Buradaki bak bak görüyorsun değil mi lootları? Görüyor musun kardeşim?
Abi dua et bulutların içi boş çıkmasın var ya. Bölgedeki oyuncu sayısı iki diyor abi. Yani ben ve sen varız şu an bu bölgede. Vallahi üzerine tüm karları dökerim.
Tamam sakin ol kardeşim. Şöyle bak ilk, aa bu boşmuş lan.
Abi bu senin lootun abi.
Ya benim lootumu boşaltmışlar. Bir dakika bir dakika. Diğer lootlar neredeydi? Evet üstteydi. Hangi tarafta? Tamam üstte, arkada. Ben buradan değil buradan da evet.
Abi yalan mı söylüyorsun sen? Loot falan yok burada.
Ya buradaydı, bir dakika bir dakika, üstte olacak kardeşim. Gel gel istersen gel buraya. Nerede? Bu lootlar nerede? Aa buldum. Buldum kardeşim, gel buradaki. Aa, aa!
Ya abi yalancı mısın ya?
Ya bir dakika, bu lootlar boş kardeşim.
Ben dedim sana ya. Ben dedim boşuna geliyoruz diye, al işte ya.
Özür dilerim kardeşim. Gerçekten bak ben buradayken bu lootların hepsinde A V M ya da A M R vardı.
Ya abi. Ya abi beni buraya boşuna getirdin. Gel lan gidelim. Gel gidelim.
Tamam özür dilerim kardeşim. Hadi gidelim o zaman.
Hadi bana şoförlük yapacaksın. Çok kızdım ya. Çok kızdım sana.
Özür dilerim kardeşim, bin bin.
Özür dileme, kabul etmiyorum özrünü. İn lan. İn arabadan in. Seni istemiyorum. Çık oyuna. Git sen tek başına oyna. Git. Ben istemiyorum seni. Çünkü beni buraya kadar boşuna getirdin. Drop vardı, drop'a gitmedik.
Ya ciddi misin?
Ciddiyim, çık oyna. Çık oyna.
Ya kardeşim ben o zaman ayrı oynayayım.
Git ayrı oyna o zaman. Git ayrı. Bırak. Arabamı bırak. Arabamı bırak.
Ya oha, al araban senin olsun. Kalbimi kırdım bu arada.
Yürü git ya. Tam bir botsun.